Merhaba arkadaşlar. Daha önceden yapıştırma yöntemiyle böyle bir raf almıştık. Bunu yapıştırdık. Şimdi bunun nasıl söküldüğünü size göstereceğim. Buraları istersek spatula ile veya fön makinesiyle artık ısıtıp çıkmazsa önce spatula ile deneyeceğim. Çıkarsa fön makinesiyle ısıtıp akabinde yapacağım. Şimdi bakıyorum, deneyeceğim. Giriyor mu? Girmiyor. Bakın bu da girmiyor mesela. Girme şansı yoksa yukarıdan deniyorum. Bak yukarıdan giriyor ama yapışkanı sağlam. Şimdi bunun fön makinesiyle ısıtacağız. Akabinde bu yumuşadıktan sonra sökülecektir. Şimdi fön makinesiyle deneyelim. Şimdi arkadaşlar fön makinemi getirdim sıcak modunda. Burayı ısıtacağım arkadaşlar. Akabinde burası yumuşadıktan sonra dikkat edin. Şurayı eritmeyin, fazla da tutmayın. Başladım. Bunu bir 30 saniye kadar tutun böyle ama uzaktan tutun. Fazla da sıcaklık vermeyin. Bir tekrar başlıyorum. Duvar bile ısınmış şu an. Hemen spatulama bakıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Bakın duvarda da bu şekilde kaldı. Şimdi diğerini de ısıtalım. Bakın altındaki yapışkanı da bu şekilde. Sıcak. Bayağı sıcak olmuş hatta. Yani belki 15-20 saniye kadar bile yeter. Şimdi burayı da ısıtayım. Yeter arkadaşlar. Tekrardan deniyorum. Evet, bu biraz zor oldu. Şu kapağa dikkat etmemiz lazım. Isınmış kapaktı zaten. Evet, giriyor. Çıktı. Gördüğünüz gibi iki taraflıydı. Bu tarafında biraz şey oldu. Ama sonuç olarak çıkarttık arkadaşlar. Evet. Şu an sökme işlemimiz tamamlandı. Bu şekilde siz de fön makinesiyle çıkartabilirsiniz. Tekrardan bunu gittiğiniz yerde de yapıştırabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.